Arkadaşlar merhaba. Assembly Advanced Mate'lerle devam ediyoruz. Şimdi en son yaptığımız örneği tekrar açıyorum arkadaşlar. Assembly dosyası. Evet, bunun üzerinde e, coincident ve with mate'leri kullanarak buradaki çeneleri e, alt taraftaki kızak üzerinde hizalamıştık. Şimdi bunların simetrik bir şekilde hareketini sağlayacağız arkadaşlar. Mate'e giriyorum. Advanced Mate, Symmetric Mate. Arkadaşlar, Symmetric Mate aynalanmış hareketler için kullanılır. Tıklıyorum Symmetric Mate'i. Şimdi öncelikle burada Symmetry Plane diyor arkadaşlar. Şimdi burada şunu istiyorum. Bu nesneyi hareket ettirdiğim zaman diğeri de bununla beraber e, aynalanmış şekilde e, hareket etsin. Yani mirror komutunda olduğu gibi arkadaşlar. Aynalama işlemi yapacağız aslında burada. Şimdi Symmetry Plane olarak burada ortada benim bir tane plane'e ihtiyacım var. E, aşağıdaki parçayı ilk olarak <clears throat> e, bu parçayı yaparken Boss Extrude yaptığımda mid plane'den uzatmıştım. E, şöyle açıyorum şuradan arkadaşlar. Bakın, kızak adlı parça. Şimdi mid plane'den uzattığım için arkadaşlar bakın burada front plane tam olarak bu parçanın ortasında kalıyor. Ha, diyelim ki bunu e, mid plane'de uzatmadınız. Plane burada uç kısımda kaldı. Yeni bir plane lazım arkadaşlar o zaman bize. Şimdi burada da yine şöyle öncelikle mate'den çıkıyorum. Part sayfasında olduğu gibi assembly'de de yine e, aynı şekilde e, plane oluşturabiliyorsunuz. Bakın burada referans geometri kısmı var. Tıklıyorum. Plane diyorum. Evet. Alttaki kızağın şu yüzeyiyle diğer yüzeyi, başlangıç ve bitiş yüzeyini seçtiğim zaman seçilen iki yüzey arasındaki mesafenin ortasına yeni bir plane oluşturacaktır. Okeyliyorum. Ve boş bir yere tıklıyorum. Şimdi tekrar Mate'e giriyorum. Advanced Mate, Symmetric. Evet, Symmetry Plane. Şurayı açıyorum arkadaşlar. Design Tree'yi buraya açıyorum. Bakın Mate'in altında son oluşturduğum Plane bir burada. Tıklıyorum. Şimdi bu kısımda da Entities to Mate kısmında bu plane'e göre simetrik olacak, e, simetrik olarak hareket edecek olan parçaların e, birer tane yüzeyini seçeceğim. Örneğin bu parçanın arka düz yüzeyi, diğer parçanın da yine aynı şekilde arka düz yüzeyi diyorum. Şöyle tıklıyorum arkadaşlar. Bakın bir miktar hareket etti burada. Okeyliyorum. Tekrar okeyliyorum. Bakın artık burada e, seçtiğim bu yüzey burada ortadaki plane'e ne kadar yakınsa diğeri de aynı şekilde arkadaşlar yakın. Bakın şu şekilde simetrik bir hareket e, sağlıyor arkadaşlar. Şimdi burada hareket ettirdiğimizde e, birbiri içerisinden geçebiliyor veya kızağın dışına çıkabiliyor arkadaşlar. Bunun için de yine doğrusal bir limit e, ekleyeceğiz arkadaşlar. Onu da bir sonraki e, videoda yine mate komutlarından devam ederek e, bir sonraki videoda göstereceğiz arkadaşlar.